Mizah nasıl geliştirilir? Korkunç bu arada. Gerçekten korkunç. <laughs> Mizah nasıl geliştirilir? Bakın ben bir komedyen değilim, mizah eğitimim yok. Ama kendi bilgi ve deneyimim doğrultusunda buna bir cevap vermeye çalışacağım. Ben diğer insanlara karşı komik olma isteği ya da çabasında bulunan birisi değilim. Ama çok şaka yapan birisiyim çünkü ben herhangi bir ortamda kendimi güldürmeye çalışıyorum. İyi bir zaman geçirmeye çalışıyorum. Herhangi bir ortamda şaka yaptığımdaki amacım bu. Bazen arkadaşlarla dışarıda oturuyoruz böyle, ben salak salak gülmeye başlıyorum. Yani arkadaşlar bu etrafa bakıyor, komik bir şey mi oldu falan diye. Hayır, düşündüğüm bir şeye gülüyorum abi. Hayatımda hiç kimseye sormadım sence ben komik miyim diye geçtiğimiz aya kadar. Gittim ve on yedi yakınıma sordum. Sence ben komik miyim? Komiksem neden diye. Sağ olsunlar hepsi evet komiksin dediler. Birkaç tane kalleş arkadaşım neye göre kime göre dedi. Peki neden komiyim sorusunun cevabına verilen cevaplarsa şöyle. Travmatik şeyleri komik yapabiliyorsun. Saçma durumlardan iyi malzeme çıkartıyorsun ve pratik zekan yüksek dediler. Ki yani ben zekamın yüksek olduğunu düşünmüyorum. Zekamın yüksek olduğunu biliyorum. Ratatatata. Peki ilk önce bir mizahı, komikliği inceleyelim. Bir şeyi komik yapan şey ne? Bir şey nasıl komik olur? Bir şey abartıldığında komik olabiliyor. Veya sarcasm yani kinayeli konuşmalar komik olabiliyor. Taklitler komik olabiliyor. Ben genellikle aksan taklidi yapmayı çok seviyorum. Ve dört ve en önemlisi ve benim en fazla kullandığım şey ise expectation subversion. Yani beklentileri alt üst etme. Buna ters köşe yapma da diyebiliriz. Mesela ben biraz önce şey dedim ya, ben zekamın yüksek olduğunu düşünmüyorum. Bundan sonraki gelecek cümlenin alçak gönüllü olacağı izlenimini size verip bir beklenti oluşturup size ters köşe yaptım ve bayağı kibirli bir cümle söyledim. Expectation subversion tam olarak bu. Böyle işliyor. Fiziksel komediyi de çok severim. Hiç unutmuyorduk. Bir kere annemle otobüsteydik. Hani ben on dört on beş yaşında falanım bu arada. Babaanneme gidiyorduk. Ya da teyzeme mi gidiyorduk? Bir yere gidiyorduk. Ne önemi varsa şu an anlatım. <laughs> Ama yani otobüs nasıl dolu? Nasıl dolu? Hani sanki üniversiteler ve ilkokullar o gün açılmış ve Altunizade'de metrobüs sırasındayım. Neyse otobüsle annemle ayrı düştük. Annem otobüsün arka tarafına ilerlemek zorunda kaldı. Ben ortada kaldım. İşte ineceğimiz durak geldi. Annem arka kapıdan inecek. Ben orta kapıdan ineceğim. İneceğiz ama otobüs o kadar dolu ki. Yani biz daha inmeden millet binmeye çalışıyor. Orta kapıdan, arka kapıdan. Ben tam inmeye çalışırken ayağım takıldı. Bir teyzenin üzerine basmamak için kendimi diğer tarafa attım. Otobüsten Bam diye kaldırıma yapıştım abi. Millet başımda toplandı, oğlum iyi misin falan filan diyorlar. Ben kalktım abi. Baktım hiçbir yerimde kırık çıkık bir şey yok. Olimpik bir jimnastikçi gibi selam verdim insanlara. Millet gülmeye başladı, ben gülmeye başladım. Annem tabii geldi, feryat figan, niye gülüyorsunuz falan diye soruyor millete. Mesela buradaki insanların beklentilerine ters köşe yaptım. Bu arada burada şunu eklemek istiyorum. Komedi ve korkunun yapısal olarak çok benzemesinin sebebi bu. İkisi de beklenti yönetimiyle çok alakalı. Bu yüzden Jordan Peele abimiz çok güzel korku filmleri yaptı. Daha doğrusu yapabildi. Şimdi basit bir şakanın anatomisinden bahsedelim. Bir setup, iki punchline. Setup Erener şakası yapsam çok kötü olur, boş ver. Setup şakanın ön bilgisi. Punchline şakanın vurucu kısmı. Bunun en basit örneği, TikTok'ta da bu örneği vermiştim ama daha müthiş bir örnek yok. Yo mama so fat şakaları. Yani annen o kadar şişman ki. Annen o kadar şişman ki dediğim noktada bir beklenti oluşturmuş oluyorum. Bundan sonra da bir şey söylemem gerekiyor. Annen o kadar şişman ki giysi bulmakta zorlanıyor. Hmm, komik değil. Annen o kadar şişman ki diyabet. Üzücü, komik değil. Ama işte annen o kadar şişman ki fotoğrafını yazdırmaya çalıştığımda toner yetmiyor. Annen o kadar şişman ki kan grubu M S G. Veya mesela şu anda bir şey uydurayım. Annen o kadar şişman ki bir öğün yemek yemediğinde McDonald's'ın hisseleri düşüyor. Could you imagine? Şimdi bunlarda hem kinaye var, hem abartma var, hem ters köşe var. Şimdi bunun egzersizini birlikte yapalım. TikTok'ta verdiğim örneğin aynısı. Kendimin Disney karakterine benzeyen bir tane avatarını oluşturmam gerekti. Çizmeye üşendim ve bir yapay zekaya kendimi tarif ettim. Çıkarttığı şey ise bu ya da bu. Nereye koyacağım bilmiyorum. Buraya koyarım. Yani çıkartmaz olaydı böyle bir şey gerçekten. Şimdi buna birlikte bir caption bulalım. Buna komik bir şey söyleyin. Bunu gidip yorumlara yazın. Tek tek okuyacağım hepsini. Benim bunu gördüğümde aklımdan geçen şeyler şunlardı. İlk kardeş cinayetine kurban gidecek gibi bir tipi var. Habil ve Kabil şakası. Büyük tufanda boğulan köylülerden birine benziyor. Türkiye'ye kaçak girmiş gibi bir tipi var. Tarımdan anlayan birine benziyor. Ki gerçekten <laughs> benziyor. Bunlar benim şakalarımdı. Ek olarak bunu bir arkadaşıma yolladım. Dedi ki ulan bana kendine göğüs kasım verdim. Bu nedir dedi ya. Dedim kardeşim piramitlere sen de o kadar taş taşı, sen de kaslanırsın dedim. Şimdi burada şundan bahsedebilirim. Mizah anlayışının neyle alakası var? Mizah anlayışının bence iki şeyle alakası var. Bir, zeka, iki, kültür.
Şimdi zekayı geliştiremeyeceğimize göre onu bir tarafa bırakalım ve kültürden ilerleyelim. Kültürü de genel kültür ve popüler kültür olarak iki başlığa ayırabiliriz. Mesela benim yaptığım genel kültür şakaları biraz önceki yaptığım ilk şaka gibi. İlk kardeş cinayeti dedim orada mesela, isim vermedim. Ama karşımdaki kişi ilk kardeş cinayeti hakkında bilgiye sahip değilse şakam boşa gidiyor. Şaka yaparken yani genel kültürden yararlanmak bir tık riskli olabiliyor. Çünkü karşınızdaki kişiye biraz önce de açıkladığım gibi şakanızın geçmesi zor olabiliyor. Bu yüzden şaka yaparken popüler kültürden yararlanmak daha güvenli kalıyor. Çünkü yani kimin neyi bilip bilmediğinden emin olamıyorsun. Ama mesela popüler kültür şakası, Türkiye'ye kaçak girmiş bir tipi var diyorum. Bunu Türkiye'deki herkes biliyordur yani. Peki nasıl geliştireceğiz kültür? Okuyacaksınız, izleyeceksiniz, dinleyeceksiniz, seyahat edeceksiniz. Köpekler gibi kültürünüzü geliştireceksiniz abi. Ortamlarda ben komiyim diye şov yapmak için değil, kız tavlamak için değil. Kendiniz için bunu yapacaksınız. Ben var ya, ya o kadar eğleniyorum ki kafamın içinde. Keşke yani böyle beş saniye falan kafamın içinde olabilseniz. Abi çünkü bu kadar eğlenmesem ne yapacağım? Alternatifi ne bunun? Yani habire negatif mi basayım abi? Habire hayattan şikayet mi edeyim? Şimdi asıl konu. Mizah nasıl geliştirilir? Size gidip How I Met Your Mother izleyin, Friends izleyin, Seinfeld izleyin, oradaki şakalara bakın falan demeyeceğim. Ya da gidip komedi filmi izleyin, stand-up izleyin, oradaki şakaları çalın demeyeceğim. Siz gidip bir komedi filmi, dizisi ya da stand-up senaryosu yazmak istemiyorsunuz. Siz gidip arkadaşlarınızla otururken bir sosyal ortamda espri patlatmak istiyorsunuz. Mesela şunun gibi bir şaka. Geçen bir tane kız arkadaşım sevgilisinden ayrıldı, tamam mı? Dört kişi oturuyoruz. İşte böyle bir anda bir şeyler listelemeye başladı. Tam olarak şöyle. Tip desen yok, adamlık desen yok, boy desen yok, zeka desen yok falan diye devam ederken araya girdim, şey dedim, yani çocuğa bence çok yükleniyorsun. Çünkü senin de çıktığın erkeklere bakacak olursak senin de babanla sağlıklı bir ilişkin yok dedim. Çok kızdı bana haklı olarak. Gerçekten çok kızdı. Az kalsın kafama bardak fırlatıyordu. Ama yani komik ya. <laughs> Harbiden komik. Bu şakayı da kaldırabilecek birisi. O yüzden yaptım bu şakayı. Böyle şakalar yapmayı önermiyorum. Abi gidip izleyeceğiniz şeyler, izlemeniz gereken şeyler, böyle şakalar yapabilmek için, hızlı cevap olabilmek için sevdiğiniz komedyenlerin, aktörlerin, aktrislerin röportajları. Gidin Graham Norton Show izleyin. Stephen Colbert izleyin. İşte Jimmy Fallon, Conan, Jimmy Kimmel izleyin. Yani gidip bütün sezonlarını, bütün bölümlerini izleyin demiyorum. Hani sevdiğiniz komedyenlerin olduğu bölümleri izleseniz bile yeter. Ricky Gervais çok hazır cevap ya. Aşırı komik bir adam. Bunları izleyince göreceğiniz şey şu. Bir şaka spontane olarak nasıl gelişir ve gediğine nasıl oturtulur? Bunları izleyin. Bunlardan ders alın. Gidin abi şeyi izleyin. Jake Gyllenhaal ve Ryan Reynolds'ın Wired Autocomplete Interview'unu izleyin. Gerçekten hayatımda izlediğim en komik şeylerden biri ya. Kinaye nasıl yapılır? Yani kinaye kralı Ryan Reynolds. Uzun lafın kısası şu. Mizahın doğasını anlamak Onu geliştirmenin ilk adımı. Mizah evet, beklenmedik olanla, abartılarla, kinayeden beslenen bir şey. Ama şunu da eklemek istiyorum. Her mizah tarzı herkese hitap etmez. Mizahınızı geliştirebilmek için ilk önce böyle bir taklit yapacaksınız. Milletin şakasını çalacaksınız. Ama sonra kendi mizah tarzınızın gelişmesi gerekiyor. Kendi mizah tarzınızı bulmanız gerekiyor. Daha doğru olur. Yani sizi güldüren şeyler belki de başkalarını da güldürecektir. Yani genellikle böyle oluyor. Ama yani her fıkrada olduğu gibi mizahın da bir zamanı ve mekanı vardır. Hep saçma sapan yerlerde şaka yapmaya çalışmayın. Çünkü doğru yerde, doğru zamanda güzel yapılan bir espri sizi tam bir yıldız yaparken yanlış zamanlamayla ve yanlış yerde yapılan bir espri bayağı kötü sonuçlanabilir yani. Sonuçlanıyor, bana oldu. Yine son olarak mizahınızı geliştirmek için bol bol röportaj izleyin, komedi izleyin, komedi okuyun, komedi dinleyin, podcast dinleyin ve kendi özgün tarzınızı bulabilmek için bunlardan ilham alın. Mizah gerçekten hayatın tuzu biberi. Aa, bu yüzden mi tuz biber diyorlar ona? Aydınlandım. Neyse, mizah gerçekten hayatın tuzu biberi. Dolayısıyla kendi tarzınızı bulduğunuzda hem kendinizi hem de etrafınızdakileri güldüreceksiniz ve gerçekten sıkılmayacaksınız. Bu arada gerçekten keşke tüm hikayelerimi anlatabilsem burada ya. Çünkü yani çok fazla hikayem var. Ama genelde N S F W'lar. Ya burada gerçekten kahkaha atarken can veririz yani gülmekten. Ama neyse, anlatabilirim bence. Abi bir gün Atlantik Okyanusu'nda yüzüyorum. Fransız kızın teki yaklaştı, dedi ki I'm Justice.